Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Emanet dizisinin başrol oyuncuları Seher ve Yaman'dan yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Seher ve Yaman bu fotoda çok samimi. Gördüğünüz üzere bu fotolar bir Photoshop olsa da gerçek fotolardan hiç farklı görünmüyor. Ben bu fotoları çok beğendim ve sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Yarın Emanet dizisinin 65. bölümü yayınlanacak arkadaşlar ve yarın hafta içi olacak en son bölüm olacaktır. Daha sonra 2 gün ara vereceğiz ve pazartesi günü yeniden Emanet dizisiyle olacağız arkadaşlar. Şimdilik sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.